Bir kese kağıdı boş haldeyken tartıldığında görsel bir, içine bir miktar leblebi konularak tartıldığında görsel iki oluşturuluyor. Leblebinin e, kilogram fiyatı yirmi virgül iki T L'dir. Buna göre kese kağıdındaki leblebinin fiyatı kaç T L'dir? İlk önce içerisine ne kadar leblebi konulmuş onu bulacağız. Yani sıfır virgül yedi yüz yetmiş beşten sıfır virgül yüz yirmi beşi çıkaracağız. Çıkardığımız zaman sıfır virgül altı yüz elli oldu. Yani altı yüz elli gramlık bir leblebi konulmuş. bir kilogramı yirmi virgül iki ise ne yapacağız? Ee, sıfır virgül altı yüz elli kilogramı bulmak için bunu çarpmamız gerekiyor. Yani sondaki sıfırını silelim. sıfır virgül altmış beş ile yirmi virgül ikiyi çarpacağız. Virgülsüz şekilde çarpıyoruz. iki yüz iki ile altmış beşi çarpalım. Ee, burası ne gelecek? sıfır, bir, on, bin on. Diğer tarafı ise iki, bir, on iki topladık. sıfır, üç, bir, üç, bir. Daha sonra virgülden sonra toplam kaç basamak var ona bakalım. Burada iki, burada bir, üç olacak. bir, iki, üç. O zaman virgülü buraya koyacağız. Yani on üç virgül yüz otuz olacak. Sondaki sıfırını silebiliyorduk. on üç virgül on üç, yani cevap buradan Adana oluyor.